Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün size Genshin Impact'te R46 olmam sonucunda edindiğim tecrübeleri nacizane olarak paylaşacağım. Günlük rutinim, ileride yapacaklarım ve 1.2 yamasına nasıl hazırlanıyorum onları kısaca göstereceğim. MiHoYo bize 1.2 yamasında ben free to play bir hesap kullanıyorum. Aquatic Fate veriyor. Nedir bu Aquatic Fate? Buradaki banner'da açabilmemiz için gerekli materyal. Bu materyali bize her 20 level'da, 50 level'da ve 70 level'da bize bir tane olmak şartıyla bunu yaptığımız zaman 3 tane kazanıyoruz. Bunu yaptığımız zaman 3 tane. Ben şimdi bunlara odaklanıyorum. Çoğu karakterimi bitirdim. Şimdi sırada Bennett karakteri. Bunu 70 level yapacağım ve bundan bir tane daha kazanmış olacağım. Toplamda 3 tane vermiş olacak 70 yaparsam. Diğer karakterlere de teker teker odaklanacağım. 23'üne kadar yapabildiğim sürece. Onun haricinde ben güne nasıl başlıyorum? Şu şekilde başlıyorum. Gelir gelmez zaten elimde bolca kristal biriktirdiği için hemen demirciye geliyorum. Demircide bir şeyler ürete tıkladıktan sonrasında burada silahlara artı basabilmemiz için gerekli materyallerden üretiyorum. Bunlar çok önemli. İlerleyen level'larda çok fazla miktarda istiyorlar ve günlük üretim kapasitesi var. 30 tane üretebiliyorsunuz. Ben 4 tane bastım. 2 tane daha farmladıktan sonra tekrardan basacağım. Bunu buradan bastıktan sonrasında oyun içi aktiviteme geliyorum. Buradan yaptığım yemeklerden çok fazla haritada gezeceğim için hemen kendime özel yemek olan Spicy Stew 1500 saniye boyunca %25 koşma. Bunu da basabilirim. Bunu da basabilirim. Hem koşmaya hem de tırmanmaya ama hani bu daha maliyeti ucuz olduğu için ve süresi de uzun. Çok da fazla tırmanma olayı yapmadığımızdan dolayı bundan bir tane basıyorum. Bastıktan sonra ilk başta günlük görevlere geçiyorum. Hemen karşı tarafta varmış bir tane. Hemen bakıyoruz. Ne yaptık? Daily komisyon bitti. Çok kısa bir sürede bitirdikten sonra gidip görevimizi alalım.
星と無事今日
Önce günlük görev. Tamam.
星と深 淵を。
Şu anda XP konusunda bir sıkıntımız kalmadı. Haritaya dağıtma yerine geliyorum. Burada elimizdeki karakterleri maden ve yemek kasması için, yani ben bunu maden ve yemeğe gönderiyorum. Kişisel tercih olarak bunu paraya da gönderebilirsiniz. Burada mora veren de var. Bu madeni veren de var. Vesaire vesaire. Ben bunu madene gönderiyorum. Çünkü maden cidden önemli. İlerleyen safhalarda bayağı bir materyal istiyor. Elimizde karakterden bol bir şey yok. Artı et ve but da çok önemli yemek yaparken.
Ben gönderirken bu şekilde Mondstadt tarafında bu üç yeri kullanıyorum. Bana çok faydası dokunuyor. Diğer tarafta da bu iki yeri kullanıyorum. Bunlar da yemek yaparken faydası oluyor. Şunlardan çok fazla biriktirdiğim için şimdilik buraya gönderiyorum. Daha öncesinde bu ikiliyi yapıyordum. Burada gönderdikten sonra yapmamız gereken demirciye gelip malzemelerimizi almak değil. Buradaki madenlerin yerini öğrenmek. Buna basıyoruz. Ünlem üzerinde olan. Bu bize haritadaki belli başlı yerlerde maden öbeklerini gösteriyor. Şu şekilde büyük maden öbeklerini gösteriyor. Burada magic kristaller dediğimiz madenler var. Onları da resin kullanaraktan basabiliyoruz. Şu ana kadar basmadım. Resini daha değerli yerlerde harcıyorum ama topluyoruz. Daha sonrasında bunu buradan aldığım gibi gittiğim yer Spring Valley. Buraya ışınlanıyorum. Şu anda hava karanlık. Hava aydınlık olsaydı işimize gelirdi. Buradan zamanı gündüz alacağım. Sabah saati 6 yeter. Tamamdır. Bunlar gündüz vakti çıkıyor. Bu iki karakter. Bizim de istediğimiz. Buraya geliyoruz. Geldikten sonra Draft ile konuşacağız. İlk başta Draft'tan herhangi bir şey var mı diye soruyoruz. O bize diyor ki şurada bir maden öbeği var. Genelde buraya atıyor. Yani çoğu denemem sonucunda buraya atıyor. Öğrendikten sonra tekrardan giriyoruz. Günlük et stoğumuzu. Her gün bu yenileniyor. Her gün buradan aldığın zaman ben şu anda o kadar yemek yapmama rağmen bir tanesini 489, diğerinde 605 tane biriktirmişim. Çok da ucuz bir fiyatı, 2400 bir fiyatını alıyorsun. Zaten bir tane para balonu yaptığında bu level için konuşuyorum 60.000, 2400 hiçbir şey. Bu yemekler ileride bayağı bir faydası oluyor. Gereksiz diyenler olacaktır. Ben gereksiz olduğunu düşünmüyorum. Param var ve alıyorum. Şu zamana kadar da parasızlık çekmedim yani o kadar karakteri geliştirmeme rağmen. Buradan daha sonrasında burayı bitirdiğim zaman buraya geliyorum. Liyue Harbor tarafına. Liyue Harbor'a geldikten sonra direkt bu taraftan koşuyorum. Bu arabanın olduğu yerden. Yine gündüz vakti olması gerekiyor. Amacımız bu kıyı taraftaki balıkçılara gitmek.
Önce Uncle'a geliyorum. Buradan balık ve birkaç materyal alacağım. 1200, 1200, 1200. Bu şekilde günlük farmlamasam bile para yoluyla alaraktan elimde güzel bir şekilde haftalık olarak birikiyor. Buradan da alıyorum. 1500, buna 3000. Yani toplasam etine şusuna busuna 20.000 anca vermişimdir. 60.000'e bir kere 20 resin harcıyorum. 20.000 veriyorsun, 3 gününü senin kurtarmış oluyor 20.000'de. Işınlanmayayım. Bu şekilde koşturayım. Buradan yukarı doğru çıkıyorum. Balıkçıda işim bitti çünkü. Demircilerine geliyorum. Demircilerine soruyorum. Liyue haritasındaki bana maden öbeklerini gösterir misin diye. Buradan maden öbeklerini bana gösteriyor. Daha sonrasında buraya ışınlanıyorum. Burada öğrendik maden yerlerini. Burada Black Cliff adında bir tane görevli var. Tesadüf eseri buldum bunu. Hava yine kapattı ve yağmurlu. Elektrik build'i karakterler için mesela güzel bu özellik. Buradan devam ediyorum. Haritada önemli şeyleri şu işareti kullanaraktan yapıyorum mesela. Bu Childe görevi açılmadan önce buraya koymuştum. Bu yer neresi diye bu tarafa gidilince. Daha sonrasında öğrendim ki Childe adlı boss'un yeriymiş. Buraya geliyorum. Bu karakterle konuşuyorum. Aynı şekilde ona da soruyoruz. Herhangi bir şey var mı diye. Varsa da bize yerini işaretliyor burada. İşaretledi. Her gün mutlaka bu oyunu oynuyorsanız bu maden farmını, yani işinizi bölün. İlk başta günlük görevler. Daha sonra maden farmı. Bunun sırası değişebilir. Mesela Liyue tarafı maden farmı bitti. Bu taraftaki maden var. Bunları göstermiyor. Göstermediği için ben kendim koydum. Bu yerde madenler var. Bunları farmlayacağız. Hatta gidelim farmlayalım. Hani bunu biri göstermiyor harita öbeği şeklinde. Ben kendim buldum ya da gösteren varsa bile ben bilmiyorum. Birazcık insan bunları yaparken üşeniyor ama üşenmeyin. Bu karakterleri geliştirip bu oyunu oynamak istiyorsanız ne yapıyoruz? Demirci'ye sorduk. Liyue tarafında sorduk. Bu öbeği gösteriyor bize. Son öbeğe de gidiyoruz oradan. Öbek dediğim bunlar. Yani haritada bu büyük maden gösterdikleri öbekler.
Bunları topladık ve bitti. Burası. Benim boss farmım burası. Birkaç tanesini keseceğim. Günlük görev tamam. Maden kasma tamam. Boss materyalleri. Onu da şimdi göstereceğim size. Bu şekilde uçuyorum. Burada her türlü materyallerden bu haritada işaretledim şu kısmı keserekten elde edebiliyorsunuz. Yani diğer yerlere kasmaya üşendiniz. Sadece bu işaretlediğim yerdeki materyalleri kasaraktan güzel bir farm elde edebiliyorsunuz. Farklı bir rutin varsa bilmiyorum ama benim kullandığım rutin bu. Şu haritada gösterdiğim yerlerin hepsinde boss var. Ama ben buraya rutinime bu taraftan başlıyorum. Size göstermek için yaptım. Yani burası benim boss materyali rutin yerim. Buraya ışınlanıyorum ilk başta. Geçiyorum. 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 Daha sonra buraya geliyorum. Önce buradan atlayıp buraya dolanıyorum. Daha sonra buradan buraya atlıyorum. Hatta şurada da bir tane boss var. Onu da size işaretleyivereyim. Bu kısmı atlayaraktan boss farmınızı yapabiliyorsunuz. İlk başta şehirden başlıyoruz. Günlük görevlerimiz. Daha sonrasında gösterdiğim maden yerleri. Ondan sonrasında boss materyali kasma yeri. Daha sonrasında yapacağınız ve karakterin ihtiyaçlarına göre dünya bosslarını kesersiniz. Veyahut da dediğim taktik şeklinde parayla değerlendirirsiniz. Yani bir haftanızı planlayın. Örnek veriyorum, deyin ki, bu arada bu dünya bosslarını da unutmayın. Burada mesela Dvalin boss'u var, burada kurt boss'u var. Bunları da her hafta kesin. İçerisinden güzel malzemeler veriyorlar. Bunları her hafta kesin. Bundan geriye kalan resimleri de planlama yapın işte. Kaç tane yiyor bu? 60, 120, 180. Haftada kazanabildiğiniz toplam resim sayısını hesaplayın. 180'i çıkın. Geri kalanı da planlayın. Ben işte 10 tane bundan yapacağım. Ne bileyim 10 tane bundan keseceğim. Bir haftaya bölün işinizi. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Şimdilik bu kadar. Sorunuz varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Elimden geldiği kadar orada yardımcı olmaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkürler.